Merhabalar, bugün sizlere Sesimi Duyan Var mı proje ekibi olarak bir deprem sunumu hazırladık. Bu sunumumuzun içinde depremin ne olduğu, nasıl oluştuğu, deprem öncesi, anı ve sonrasında neler yapmamız gerektiği, deprem çantası hazırlığına, yaşam üçgeninin nasıl yapıldığına, ayrıyetten kentsel dönüşümün ne olduğuna, nasıl yapıldığına ve Türkiye'de yaşanan büyük depremlerden sunumumuzun içinde bahsedeceğiz.
Sunumumuzun ilk konusu olan deprem nedir ve nasıl oluşur adlı konuyu size ben anlatacağım. Deprem nedir? İlk konudan bahsedecek olursak, deprem yer kabuğunda oluşan kırılmalardan dolayı aniden ortaya çıkan titreşimlerin dalga şeklinde yayılmasıyla geçtikleri ortamları ve yeryüzeyini sarsma olayıdır. Son iki büyük depremden de tekrar fark ettiğimiz gibi deprem aslında hareketsiz olarak kabul ettiğimiz ve güvenle ayağımızı bastığımız toprağın da oynayıp hareket edebileceğini, üzerinde bulunan tüm yapıların da hasar görüp can kaybına neden olabilecek kadar yıkılabileceğini gösteren bir doğa olayıdır. Depremin nasıl oluştuğunu, deprem dalgalarının yer yuvarlağı içinde nasıl yayıldıklarını, ölçü aletlerini ve yöntemlerini, kayıtların değerlendirilmesini ve deprem ile ilgili diğer konuları inceleyen bilim dalına sismoloji, yani diğer adıyla deprem bilimi denir. Bununla uğraşan insanlar ise sismolog denir. Burada ise depremin oluşturduğu yıkımı gösteren birkaç fotoğraf görüyorsunuz. Evet. Şimdi ise ülkemizin deprem risk haritasını görmektesiniz. Yandaki kısımda ise hangi bölgenin kaçıncı deprem kuşağına ait olduğunu görebilirsiniz. Şimdi de sunumumuzun ikinci konusu olan deprem nasıl oluşur ondan bahsedeceğim. Depremlerin oluşma sebebi yer kabuğundaki levhaların hareketidir. Bu levhaların hareket etmesinin asıl nedeni ise dünyanın merkezinden yayılan ısıdır. Dünyanın merkezinde oluşan bu yüksek sıcaklığın etkisiyle çekirdeğe yakın bölgeler yüzeye doğru hareket ederken yüzeye yakın bölgeler de merkeze doğru batar. Bazı bölgelerde bu levhalar birbirinden uzaklaşırken bazılarında birbirine sürtünür, bazılarında ise biri diğerinin altına batar. Bunlardan birine örnek verecek olursak, ülkemizde meydana gelen son iki büyük depremlerden olan Pazarcık ve Elbistan depremi, levhaların birbirine sürtünmesiyle biriken enerjinin aniden boşalmasıyla gerçekleşmiştir. Şimdi de son olarak sismograf nedir ondan bahsedeceğim. Sismograf yani diğer adıyla deprem yazar, yer hareketlerini sürekli olarak kaydederek yer sarsıntılarının büyüklüğünü, merkezini, süresini, zamanını saptamaya yarayan aygıta denir ve depremlerin ölçümünde kullanılır. Sismograf ile ilgili birkaç tane görseli de buradan inceleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.
Deprem öncesi yapılması gerekenler, alınacak önlemler nelerdir? Bunları alt başlıklar halinde sizinle birlikte inceleyelim.
Hedeflerinizi belirleyin. Deprem anındaki planınızı ve hedeflerinizi belirlemelisiniz. Risk analizi çalışmaları yaptırmalı ve bu çalışmalar sonucunda önlemler, hazırlıklar, iyileştirmeler için planlar yapmalıyız. Sizin ve birlikte olduğunuz insanların alacakları bireysel önlemleri belirlemelisiniz. Binanıza deprem dayanıklılık testi yaptırmalısınız. Altyapı hasar önleme çalışmaları yaptırmalı. Doğalgaz, su, elektrik, kanalizasyon gibi altyapı tesisatlarını belirli periyotlarda kontrol ettirmelisiniz ki böylece depremin tetikleyeceği sel, yangın, heyelan gibi tehlikelere karşı önlemler alın. Bir eylem planı yapın ve bu planı uygulayın. Deprem sırasında nasıl davranacağınızı planlayın. İş yerinde yakalanırsak, evde yakalanırsak, okulda, dışarıda yakalanırsak neler yapmalıyız gibi sorularınıza cevap versin bu plan. Bu planı çeşitli aralıklarla farklı senaryolarda uygulayarak pekiştirin. Deprem sonrasında neler yapacağınızı planlayın. Evden nasıl çıkacaksınız? Nereden çıkacaksınız? Dışarı çıktığınızda nerede toplanacaksınız? Bunları önceden belirlemiş olun. Yapısal olmayan zararları önleyin. Deprem sigortası. Deprem sigortanızı yaptırın. Binanızın tasarımını değiştirmeyin, kolonlarınızı kesmeyin. Yapınızda jeneratör varsa bunun otomatik olarak devreye girmesini önleyin. Bulunduğunuz yerde üzerinize düştüğünde tehlike oluşturabilecek gardırop, portmanto, vitrin, kitaplık gibi ağır eşyaları duvara monteleyin. Sabitlenmemiş, devrilebilecek olan eşyalarınızı da mümkün mertebe pencereden uzağa yerleştirmeye özen gösterin. Mutfak dolaplarının üst gözlerinde bulunan çelik tencere, cam kavanoz gibi tehlike oluşturabilecek cisimleri de alt gözlerinize yerleştirmeye özen gösterin. Vitrindeki tehlike oluşturan cam eşyaları da alt gözlere bulundurmaya dikkat edin. Zehirli, yanıcı malzemeleri kilitli dolaplarda muhafaza edin. İhtiyaç halinde kapatabilmek için şalter ve vanaların yerlerini ve nasıl kapanacaklarını öğrenin. Elektrik ve doğalgaz sistemlerinin periyodik kontrollerini yaptırın. Binanızda hasar var mı kontrol ettirin. Eğer hasar olan yerler varsa da bunları onarmaya özen gösterin. Bulunduğunuz yerde bina giriş kapılarının dışarı açılmasını sağlayın. Çünkü içeri doğru açılan kapılar panik halinde sıkışmalara neden olmaktadır. Tüp gazla çalışan banyo şofbenlerini kullanmadığınız zamanlar kapalı tutun. Evinizde yangın tüpü bulundurun ve yangın tüpünün nasıl çalışacağını öğrenin. Yangınların büyük bir çoğunluğunun ilk müdahale zamanında yapılmadığından büyümekte olduğunu unutmayın.
İlk yardım eğitimi alın. Ailenizin ve yakın çevrenizin en azından temel yaşam desteği verebilecek bir düzeyde ilk yardım eğitimi almasını sağlayın. Deprem çantasını hazırlayın. Abartılı ağır bir deprem çantası bulundurmayın. Deprem sonrası dışarı çıktığınızda hayatınızı idame ettirecek şekilde bir çanta planlayın. Çok ağır bir çantanın deprem sonrasında dışarı çıkışı zorlaştıracağını unutmayın. Deprem çantanızın sırt çantası olmasına, fenerinizin ise alın feneri olmasına özen gösterin. Böylece iki eliniz de boşta kalacak ve daha rahat hareket edebileceksiniz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir de şimdi deprem çantası nedir, nasıl olmalıdır, içinde neler bulundurmalıdır? Onunla ilgili bir video izleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Afet ve acil durumlardan hemen sonra ihtiyaç duyabileceğimiz eşyaların bulunduğu bir çantamızın olması çok önemlidir. Bu çanta kolay ulaşılabilir ve çıkışa yakın bir yerde durmalıdır. Çantada ilk yardım çantası, çakı, düdük, bir miktar para, kağıt, kalem, battaniye ve mevsime uygun giysiler, makas, bant, el feneri, pilli radyo ve yedek piller, powerbank, sürekli kullandığımız ilaçlar ve reçeteleri, yeterince su ve yiyecek, hijyen malzemeleri ve önemli evrak fotokopileri yer almalıdır. Ayrıca yiyecek, içecek, ilaç ve hijyenik malzemelerin son kullanma tarihlerine dikkat edin ve tüm malzemeleri 6 ayda bir kontrol ederek yenileyin.
Deprem anında ne yapmalıyız? Deprem anında ne yapıyorsak olalım ilk başta panik yapmamalıyız. Deprem anında kapalı alanda ise asansör, sabitlenmemiş eşyaların yanı, işte dolap, çerçeve ya da raf gibi, pencere ve camdan yapılmış eşyaların yanı, balkon ve merdivenler yani boşluk gibi olan yerlerden uzak durulmalıdır. Dolgun ve hacimli eşya yanına ya da sağlam bir masa yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturulmalıdır. Deprem anında dışarıda veya araç içinde isek, eğer dışarıdaysak bize zarar verebilecek olan elektrik direklerinden ve tellerinden, hava altyapılarından, binalardan ve ağaçlardan uzak durulmalıdır. Deprem anında araç içindeysek ve bulunduğumuz yer güvenli bir konumda ise yolu kapatmadan sağa yanaşıp durulmalıdır. Kontak anahtarı yerinde bırakılıp pencereler kapalı olacak şekilde araç içinde kalınıp sarsıntının durması beklenmelidir. Sarsıntı durduktan sonra hareket haline geçilip açık alanlara gidilmelidir. Ama sarsıntıdan dolayı yol üzerinde oluşabilecek tahribatlara karşı dikkatli olunmalıdır. Yaşam üçgeni, çök kapan tutun hareketi.
Yaşam üçgeni hareketinde ilk hareket olarak ya yat hareketi ya da çök hareketi yapabiliriz. Eğer yat hareketini yapıyorsak yere kafamızı koruyacak şekilde cenin pozisyonunda ya da yüzüstü yatılmalıdır. Eğer çök hareketini yapıyorsak iki diz üzerine oturup vücudumuzu öne eğmemiz gerekiyor. Daha sonrasında kapan hareketinde deprem sırasında üzerimize düşerek bize zarar verebilecek nesnelere karşı özellikle arkamız pencerelere dönük bir şekilde başımızı ve ensemizi kapatarak kendimizi korumamız gerekiyor. Daha sonra tutun hareketinde oturma grubu, koltuk veya ağır hacimli herhangi bir eşyaya sallanan eşyayla hareket edebilmek için tutunulur. Bu tutunma sırasında diğer kolunuzun üstüne yüzünüzü koyarak uçuşan nesnelerden gözlerinizi ve yüzünüzü korumamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Deprem sonrasında ne yapılmalı? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle deprem sonrasında yapılması gerekenler bulunduğumuz ortama göre değişiklik gösteriyor. Kapalı bir alandaysak önce kendi emniyetinizden emin olmalısınız. Çevrenizde yardım edebileceğiniz kimse olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Deprem sırasında gaz sızıntıları patlama ve yangınlara yol açabiliyor. Bu da can kayıplarına neden olabiliyor. Bunun önüne geçebilmek için binayı terk etmeden önce eğer imkanınız varsa camları açıp gaz vanalarını kapatın. Binayı terk ederken acil durum çantanızı da alarak afet ve acil durum toplanma alanlarına doğru ilerleyin. Radyo ve televizyon gibi kitle iletişim araçlarıyla uyarıları dinleyin. Telefonlarınızı kullanmamaya çalışın çünkü maalesef ülkemizde deprem zamanlarında iletişimde büyük bir sorun yaşanıyor. Acil durum ekiplerine ulaşmak isteyen, zor durumda kalan insanlar olabilir. Bu yüzden iletişim trafiğine neden olmamaya çalışın. Aynı şekilde cadde ve sokakların acil durum araçlarının hızlıca müdahalede bulunabilmesi için boş bırakılması gerekiyor. Depremlerden sonra belirli aralıklarla artçı depremler meydana geliyor. Yıkılmayan, sağlam görünen binalar artçılarla birlikte yıkılabiliyor. Bu yüzden kesinlikle uzmanlar tarafından kontrol edilmeden binalara girilmemesi gerekiyor. Peki açık alandaysak ne yapmalıyız? Hasarlı binalardan ve enerji nakil hatlarından uzak durmalısınız. Açık alanlara doğru ilerlemeniz daha güvenli olacaktır. Yakın çevrenizde acil yardıma ihtiyaç duyan insanlar varsa onlara yardım edin ve acil toplanma alanına doğru harekete geçin.
Yıkıntı altında mahsur kaldıysanız paniklemeden sakince durumu kontrol altına almalısınız. Hareket kabiliyetiniz kısıtlanmışsa çıkış için hayatınızı tehlikeye atacak hareketlere kalkışmayın. Binanın bütününün bozulduğunu ve yakınınızda yaralanmanıza sebep olabilecek nesneler bulunabileceğini unutmadan hareket etmelisiniz. Enerjinizi korumak için nefes alışverişlerinizi ve hareketlerinizi kontrol altında tutun. Kurtarma ekipleri en kısa sürede size ulaşmak için çaba gösterecektir. Kurtarma ekiplerine yerinizi belli etmek için el ve ayaklarınızı kullanabiliyorsanız kontrollü bir şekilde kalorifer ve su borularına veya zemine vurarak ses çıkarmaya çalışın. Sesinizi kullanabiliyorsanız kurtarma ekiplerine sesinizi duyurmaya çalışın. Her üç durumda da sakinliğinizi koruyarak yapmanız gerekenleri gözden geçirirseniz depremden en az hasar alarak bu felaketi geride bırakmış olursunuz. Bu kadar anlatacaklarım. Teşekkür ederim.
Kentsel dönüşüm, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun sonucunda yürürlüğe girmiş kamusal bir çalışma. Ülkemizdeki en iyi örneği de Toplu Konut İdaresi yani TOKİ ve son depremlerde de hiçbir kentsel dönüşüm ve TOKİ yapısının yıkılmadığı zaten kaydedilmiş. Yani ama kaçıncı derece deprem bölgesinde olursanız olun her riskli binada bu uygulamaya dahil, yani Adana, Hatay, Maraş ya da Niğde, Ankara, yani kaçıncı derece olduğu fark etmiyor. Herkes için ortak bir uygulama. Eğer binanızın riskli olduğunu düşünüyorsanız bina sahipleri olarak tapu ve kimlik fotokopisiyle başvuru yapabilirsiniz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın lisans vermiş olduğu kurumlar tarafından da risk tespiti yapılır binanıza. Zorunlu bir uygulama değil ama Türkiye'de çok fazla eski ve usulsüz malzemeden kaçınarak yapılmış çok fazla bina var. O yüzden de evinizde huzur ve güven içinde yaşamak istiyorsanız, binanızdan şüpheleniyorsanız da her vatandaşın yaptırması aslında zorunluluk gibi bir şey. Binadaki herkesten onay alınması da şart değil. Bir kişinin bile başvurusu aslında yeterli. Onay işlemi sağlandıktan sonra da belirlenen bina tahliye ediliyor. Binanın yıkım ve beraberinde bir müteahhitle yeniden yapımı için karar alınıyor. Ve metrekareye düşen maliyetler var ve bu maliyetleri maalesef ki bina sahipleri karşılamak zorunda. O yüzden aslında çok fazla yanaşılan bir uygulama değil. Yani eski binaya razı geliyoruz ama aslında hayati bir önem taşıyor. Bazen kentteki eski ve yıpranmış binalara başvuru alınmaksızın da uygulanabiliyor bu risk ölçüsüne bağlı olarak. Ve işte bina sahiplerinden izin alınıyor ve yıkım sağlanıyor.
Yıkımdan sonra müteahhit projeye uygun olarak yapı ruhsatını alarak sağlam, teknolojiye uygun, olası afetlere dayanıklı yeni bir yapı inşaatı başlatıyor. Ve inşaatın tamamlanması ve iskan raporunun da alınması halinde kentsel dönüşüm süreci tamamlanmış oluyor. İskan raporu da yapı kullanma izin belgesi olarak geçiyor. Yani inşaatı biten yapıların kanun ve yönetmeliğe uygun olduğunu gösteren yetkili birimler tarafından verilen bir onay belgesi gibi düşünebiliriz. Neden yapıldığına gelecek olursak aslında neden yapılması gerektiği yaşadığımız son depremlerden sonra da gayet ortada. Çünkü eski, yorgun ve sağlam olmayan birçok binanın dönüşüm yapılmış olsaydı 6 Şubat ve öncesindeki büyük depremlerde de bu denli acı manzaralarla karşı karşıya kalmazdık diye düşünüyorum. O yüzden yapılması aciliyet gerektiriyor aslında. Yeniden yapılarak doğal afetler sonucu oluşacak zararların en aza indirilmesi zaten amacı da. Yani neden olması gerektiği çok ortada. Ve yeni yapılacak depreme dayanıklı binalar sayesinde can ve mal kaybını en aza indirmiş olacağız. Bu yüzden hayati önem taşıyan uygulama olduğunu zaten söylemiştim. Kentsel dönüşüm uygulamasıyla çarpık kentleşme ve kaçak yapılaşmanın da önüne geçebiliriz. Çünkü şehir planlaması dikkate alınarak uygulanıyor. Rastgele bir sistem değil. Zaten dikkat ettiyseniz TOKİ binaları genelde şehir dışına yapılıyor. Yani şehir merkezine daha uzak yerlere yapılıyor. Şehir planlaması için, şehir merkezinin karışmaması için ve çarpık kentleşmeyi önlemek için. Sağlam ve güvenilir bir evde yaşadığımızı bilmek de hepimize huzur verir. Örneğin çok fazla kez duydum son depremden de sonra. Binasına güvendiği için bizzat Maraş'ta, Hatay'da yaşamasına rağmen, yani depremin göbeğinde yaşamasına rağmen evden çıkmayan ve sakin kalabilen çok fazla insana rastladım. Yani çok fazla insandan yorum aldım. Çünkü depreme afet yapan ve ölümcül hale getiren binadır. Ve sağlam zeminde sağlam bir yapıysa hiçbir zarar vermez. O yüzden kentsel dönüşümün önemi çok büyük ve hayati bir önem taşıyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.
Sizlere Türkiye'de yaşanan büyük depremlerden bahsedeceğim. Erzincan depremi 27 Aralık 1939 tarihinde gerçekleşmiş, 7.2 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Çaldıran depremi 24 Kasım 1976 tarihinde saat 12.22'de gerçekleşmiş olup Van'ın Muradiye ilçesi Çaldıran bucağında 7.5 büyüklüğünde meydana gelmiştir. 3840 kişi yaşamını yitirmiş, 9232 bina hasar görmüş, 2000 kilometrekarelik bir alandaki evlerin %80'i yıkılmıştır.
Erzurum depremi 30 Ekim 1983'te 6.9 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Birçok can ve mal kaybına sebep olmuştur. Depremde 1155 kişi hayatını kaybetmiş, 537 kişi yaralanmış, 3241 konut ağır hasarlı, 3000 konut orta ve 4000 konut hafif hasar görmüştür. Gölcük depremi, 1999 Gölcük depremi, İzmit depremi, Marmara depremi veya 17 Ağustos 1999 depremi olarak da adlandırılabiliyor. 17 Ağustos 1999 tarihinde saat 3.02'de meydana gelen bu deprem 45 saniye sürmüş olup 7.4 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Depremden Kocaeli, İstanbul, Düzce, Yalova ve Sakarya'da yıkıma neden olmuştur. Depremde 17.480 kişi hayatını kaybetmiş, 43.953 kişi yaralanmıştır. Aynı sene içerisinde gerçekleşen Düzce depremi 12 Kasım 1999 Cuma günü saat 18.57'de gerçekleşmiştir. 30 saniye süren bu deprem 7.2 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Pek çok ilin yanı sıra Ukrayna'dan da hissedilmiştir. Bingöl depremi 1 Mayıs 2003 tarihinde saat 3.27'de gerçekleşmiş olup 6.4 büyüklüğündedir. Daha çok Türkiye'nin doğusunu etkileyen bir deprem olmuştur. Van depremi 23 Ekim 2011 günü saat 13.41'de Van'da meydana gelmiştir. 25 saniye süren bu deprem 7.2 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Elazığ depremi 24 Ocak 2020 tarihinde saat 20.55'te merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesine bağlı olan Çevrimtaş köyünde meydana gelmiş olup yaklaşık 22 saniye sürmüş ve 6.8 büyüklüğünde meydana gelmiştir. Başta Elazığ ve Malatya olmak üzere tüm Doğu Anadolu bölgesini etkisi altına almıştır. İzmir Seferihisar depremi 30 Ekim 2020 günü saat 14.51'de İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında 6.6 büyüklüğünde meydana gelen bu deprem 16 saniye sürmüştür. Daha yeni yaşadığımız bir deprem olan Kahramanmaraş depremi 6 Şubat günü gerçekleşmiştir. İlki Türkiye saatiyle 4.17'de merkez üssü Pazarcık'ta gerçekleşmiştir. 7.7 büyüklüğünde 60 saniye sürmüştür. Aynı gün içerisinde ise merkez üssü Elbistan olan 45 saniye süren 7.6 büyüklüğünde deprem meydana gelmiştir. Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya ve Adana başta olmak üzere çevre illerde de yoğun bir şekilde hissedilmiştir. En son yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli depremde ve diğer depremlerde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarım sizler için güzel bir deprem sunumu hazırlayıp sizleri güzelce bilgilendirme sağlayabilmişizdir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.